Gayemiz ve hedefimiz Trabzon diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Trabzon bürokratları için, çalışan, görev yapan bürokratlar için çok zor bir ildir. Son elli yıla baktığımızda Trabzon'da valilerimizden Münir Raif Güney Eskişehir Valiliğine, Enver Hızlan Balıkesir, Nuri Okutan Şanlıurfa, Yılmaz Ergun da Alaaddin Yüksel de Emniyet Genel Müdürlüğü'ne terfi ederek Trabzon Valiliğinden gittiler. Bunun dışındaki tüm valilerimiz teker teker merkez emrine alındılar. Bu nedenle valilerimiz için Trabzon çok kötü bir ildir. Yani geleceği yoktur. Trabzon'dan giden bir vali hiçbir zaman terfi ederek gitmez kolay kolay. elli yılda tüm partileri kapsıyor bu dediklerim. Şimdi eli kulağında valiler kararnamesini bekliyoruz. Vali İsmail Usta kalır mı gider mi? Giderse nereye gider diye tahmin de edemiyoruz. Ama Vali İsmail Ustaoğlu geldikten sonra Trabzon bürokrasisinin komple değiştiğini söylemek istiyorum. Başta İlin Büyükşehir Belediye Başkanı Orhan Fevzi Gümüşçüoğlu olmak üzere, İlin Emniyet Müdürü, İlin Alay Komutanı ve İlin birçok bürokratı, Tugay Komutanı dahil hepsi tek tek gittiler ve yerlerine yenileri geldiler. Son olarak dört vali muavini, ona yakın kaymakam da değişti. En sonunda Devlet Su İşleri Bölge Müdürü gitti. Yeni bir bölge müdürü geldi. Şimdi Trabzon bürokrasisi böyle hızla değişirken Trabzon siyasilerin hiçbir tanesinin haberi olmamıştır. Bu bir gerçektir. Hiçbir tanesinin gidenden ve gelenden haber olmaz. Hiç kimse iktidardaki siyasi partinin milletvekillerini ne gidenin ne gelenine sormaz. Sormuş olsaydı görevden alınıp merkeze çekilenlerin birçoğu halen görevde olurdu. Ve çoğu da merkeze alınırken arkalarına döndüklerini, milletvekillerini göremediklerini, iktidar partisinin milletvekillerinin haber olmadığını bizzat bize arayıp söylediler. Bize sahip çıkmadılar diye dert yandılar. Trabzon aslında son yıllarda hızlı bir hezimete uğruyor, farkında olmadık. Bakınız A P, C H P, M H P bütün partiler döneminde Fiskobirliğin bir genel müdür muavinliği veya genel müdürlüğü, Çaykur'un bir genel müdürü veya genel müdür muavinliği Trabzonludur. Neden? Trabzon siyasetinin ağırlığından. Son yirmi yıla bakın, ne Çaykur'da ne Fiskobirlik'te Trabzon'da bir tek bürokrat kalmamıştır. Üst düzeyde yönetici. Neden? Trabzon ağırlığının kaybolduğundan. Bir başka olay. Trabzon şehri bir büyük kentin adıdır. Ama şu şehirde bir hırsızlık vakasını Samsun Bölge Kriminal Laboratuvarı çözüyor. Bir kurşunlama vakasını Samsun Bölge Kriminal Laboratuvarı çözüyor. Şurada gitseniz bir bankaya bir büyük kredi talebinde bulunsanız Samsun'daki bölge müdürlüklerine bağlı. Şeker Bankı, Tepi ve bir sürü bankaların. Ve çok ilginçtir. Şu açıkta bekleyen gemiler var ya, bunların liman başkanı içeri almıyor. Çünkü içerisindeki hububat, mazottu, benzindi ne varsa akredite edilmiş laboratuvarlar Samsun'da olduğu için Samsun'dan numune bekliyorlar. O sonuçlara göre limanın içeri girebiliyorlar. Yani bekleyen gemiler limanda çok fazla gemi var sıra yazıyorlar değil. Samsun'dan cevap bekliyorlar. Bu nedenle limana giremiyorlar. Bu şehri Samsun'a bağlamak bir gıya duysun. Jandarma Bölge Komutanlığı'nı Giresun'a bağlayıp bizi de Giresun'a bağlamışlardır asayiş yönünden.
Biz onlara bir şey demiyoruz. Biz onlara yanlış yaptınız derken geçtiğimiz hafta öğrendik. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bölge müdürlüğünü Giresun'a kurmuşlar. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bölge müdürlüğü Giresun'da, seksen senelik Toprak Mahsullerinin Trabzon ofisi Giresun'a bağlanmış. Gel bir tarafa Jandarma Bölge Komutanlığı Giresun'da. Ta Tokat'tan Artvin'e, Gümüşhane'ye kadar tüm jandarma alay komutanlıkları Giresun'a bağlı. Trabzon hani bölge vilayetiydi. Niye hepsini Giresun'a bağlamışsınız? Efendim Trabzon'un galiba üzerindeki ağırlığı hafifletmek istemişlerdi diye düşünüyorum ama çok kötü bir düşünce de olsa Trabzon hiçbir zaman Giresun'a veya Samsun'a bağlanmamalıydı. Bağlayanların bu şehre yanlış yaptıklarını buradan üstüne basa basa söylüyorum. İkide bir çıkıp söylüyorlar. Trabzon'un beş tane bakanı var. Hayır efendim, Trabzon'un bir tane bakanı var. O da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'dur. Trabzon nüfusuna kayıtlı olanlar Trabzonludurlar. Onun dışındakiler Trabzon'un dedesi, babası, atası geçmiş, gitmiş, başka vilayetlerde büyümüş, okumuş, tahsil görmüş. Hala ben Trabzonluyum diyebiliyorsa teşekkür ederiz o kadar kendilerine. Evet, Trabzon'un tek bir tane bakanı var. O da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'dur. Trabzon doğumlu. Babası, atası, dedesi Trabzon'da doğmuş, büyümüştür. Ve Trabzon'da ilim irfan görmüştür. O nedenle Trabzonludurlar. Trabzon Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı dışındakilerden yeteri kadar faydalanamamıştır. Bu da Trabzon'a verilenleri gördüğümüzde bunu biraz daha iyi anlıyoruz. Bir ara şehrin gündemine getirdiler. Trabzon'a kuru gıda hali şart. Evet. Sonra gazetelerle manşetlerde yayınladılar. Sonra ya sonra hiçbir şey yok ortada. Bir de bizim bu basın çok fazla yazıyor. AK Parti İl Başkanı Sezgin Mumcu masaya yumruğunu vurdu. Hangi masaya? Oturdu masaya mı? Vursun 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 bana ne? Ya Sezgin Mumcu Ankara'da bürokrasi öğrenene kadar Atalan Üsküdar'ı çoktan geçti. Bürokrasi baştan sona değişti ya. Hala ne yazıp duruyorsunuz be kardeşim? AK Parti il yönetiminden hangi bürokratla ilgili karar alınmış şu ana kadar? Hangi bürokratın değişmesiyle ilgili karar alınmıştır? Alınamaz. Çünkü onlar daha şehri yeni tanıyorlar. Baştan sona yenilenen bir teşkilat neyi, hangi bürokrat tanıyacak? Genel müdürlükler, bakanlıklar bunları değişiyor. Bunlara soru da sormuyorlar. Rahmet etmiyorlar, zahmet buyurmuyorlar. İşte başkanlık sisteminin getirdiği sıkıntılardan biri de bu. Siyasetten gelmeyen, bürokrasiden gelen bakanlar siyasete fazla önem vermiyorlar. Onlar vermedikleri içindir ki bürokratlar değişirken sorma dahi sormuyorlar. Trabzon'da bürokratlar hiç heves etmesin ki falan siyasi benim arkamda, filan siyasi beni tutuyor, falancı beni getirir. Hiç kimsenin haberi olmadan gelip gelip gidiyorsunuz be kardeşim. Boşuna siyasileri görünce takla atmayınız ey bürokratlar. Öne arkaya takla atmaya gerek yok. Kimin nereye gittiği belli değil. Genel müdürlükler, bakanlıklar bu atamalar kendileri gerçekleştiriyor. Doğrusu bu mu? Evet, doğrusu bu. Yanlış mı? Hayır, yanlış, kesinlikle doğru. Böyle olması gerekirdi. Böyle oluyor. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Trabzon kenti merkezi bütçeden istediğini alamıyor.
İstediği yatırımı alamıyor. İstediği hizmeti alamıyor. Eğer şu özel hastaneler projesi olmasa devlet hastanelerinin kapısında insanlar teker teker ölürdü. Bak bu nedenle söyleyeyim bunu açıkça. Özel hastaneler devlet hastanelerinin büyük bir yükünü alıyor. Ve hastaneler gerçekten özel hastaneler şehrin sağlığında çok önemli yerleri var. Şehrin sağlığında çok önemli hizmetler veriyorlar. Ülke sağlığı açısından da özel hastanelerin değeri değer biçilmez. Ha, şehir hastaneleri ne getirir ne götürür bilmem ama Trabzon Şehir Hastanesi'nin de çok önemli bir hizmete imza atacağına inananlardanım. Bu nedenle Trabzon Şehir Hastanesi'nin yapılmasını baştan sona destekledim. Yeri orası burası değil. En güzel yeri de orasıydı. Trafiği kapalı bir alan. Efendim maç saati Avni Aker'le Numune Hastanesi kucak kucağıydı. Trabzonspor on kere şampiyon oldu kardeş. Kupa ve lig dahil. Ne Numune Hastanesi rahatsız mı etti oradaki? Gelmişsin şehir hastanesi stadın dibinde olur. Bal gibi olur. Trafik kapalı alan. Senede on altı saat hastaneye hasta girsen olur, girmesen olur. Maçların dağılma saati toplam bir saattir. Geri saati zaten sere serpe gelirler. on altı saat için, bir yılda on altı saat için Kızılca kıyamet kopartmanın ne gereği vardır ya? Neden bu şehir hastanesine olan tepkiyi anlamış da değilim. Şehir hastanesinin bal gibi ihtiyacı vardı, yoktur diyen de ilim adamı, bilim adamı değildi, kesinlikle film adamıdır. Film çeviriyor adam, orada oturmuş koca bir profesör. Trabzon'da şehir hastanesi ihtiyaç var mıydı? E sen bir tıp fakültesini yönet kardeşim, becerebilirsen. Git o Farabi Hastanesi'ni yönet be. Pislikten içeri girilmiyor. Bir hijyenine bak. Bırakın doktora bir şey söylemiyorum, saygı gösteriyor. Ama bir temizlik yaptırmayı becerememişsin ya. Oturmuşsun şehir hastanesi lazım mıydı? Bana göre sen hiç lazım değilsin bu tıp alemine. Bu şehire şehir hastanesi şarttır. Desteklenmesi şarttır. Sahip çıkılması şarttır. Ve sağlıkta yapılan her yatırım gerçekten şarttır. Sağlığa, insan sağlığına önemli hiçbir şey yoktur. İnsan sağlığına gereken önem verelim. İnsan sağlığına verdiğimiz önemi de eğitime verelim. Bakın son günlerde çokça söyleniyor. Eğitim Sen Trabzon Şube Başkanı Engin Nur kıyametleri kopartıyor. Şu ilkokul çocuklarının bulunduğu servis araçlarına birer hostes verelim. Ey Hızır Aktaş, Sayın Milli Eğitim Müdürü, senin başarılarını asla gölgelemek istemiyorum. Başarılarını çok iyi biliyorum. Çok güzel işler yapıyorsun. Ama ne olur Sayın Hocam, şu ilkokul öğrencilerini ve anaokul öğrencilerini taşıyan araçlara birer hostes verelim. İşkur'dan bulalım. Bir yerden paranı bulalım. Sen marifetli bir müdürsün. Bu işi becerirsin. Bu araçlara hostes koyalım. Evlerine kadar çocukları teslim edelim, ettirelim. Bu konuda hassas davranalım. Hatta hocam şu ilkokul çağındaki çocukların okullarına güvenlikçileri koyalım. Bunlar şarttır. İşkur müdürü İbrahim Büyük. Biz seni de iyi tanıyoruz. Güzel çalışan bir kardeşimizsin. AK Partililer seni becerip asaletin yapamadır orayı ama sana da rica ediyoruz. İşkur'dan biraz para bul. Genel müdüründen görüş. O okullara birer tane güvenlikçi koyalım. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımıza sahip çıkalım diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.